Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ölmenin 1, 2, 3, 4, 5, 6 yolunu göstereceğim size. Daha fazla yolu vardır illaki ama siz göstermek istediğim yolları yorumlara yazabilirsiniz. Evet. İlk yolumuz düşerek ölme olacak. Tabi bizim kurbanımız köylüler olacak. Bu nasıl köylü lan? Evet. İlk ölüm yolumuz düşerek ölme. Hemen arkasından şapıldağı koyalım. Ölmedi. Niye ölmedi? What the? <laughs> Hatalı yaptık. Olmadı. Niye olmadı? Dur, şimdi olacak. Hı. Ye. Şimdi olacak. Ensesinden yine şapıldağı koyuyoruz. Yine olmadı oğlum. Bunlar nasıl ölmüyor? Hah. Hah. Al. Düşerek ölme yolunu zaten biliyorsunuzdur. Bu kılıçla ölme. Lan ıskalıyormuş zaten. Öl. Şimdi sıradaki ölüm yolumuz burası. Yanarak ölme. Şimdi size mekanizmayı göstereceğim. İçine köylümüzü koyalım. Tamam, geri kapatmıyoruz. Ne gerek var çünkü. Şimdi hazır mısınız? Umarım işe yarar. Oh, işe yaradı. Yanarak ölüyor. Lan mekan yandı. Lan yandı burası. Umarım diğer mekanizmaları yakmayız. Diğer mekanizmaları yakmıyorsak sıkıntımız yok. Ama yakıyor olabiliriz, bekleyin. Hemen. Allah. Ver ver. Hemen. Lan. Boş kovan. Ver. Kovamı ver. Hemen. <laughs> Burayı yaktık falan. Mal. Sen niye ateşe yaklaşıyorsun? Atı yanlışlıkla öldürdük. Sen ölmedin mi? Bu yollar neden işe yaramıyor <laughs> sorabilir miyim? Ya da ben yanlışlıkla bir tane daha doğurdum. Tamam. Sıradaki ölüm yolumuz okla ölme. Bu sefer ölecek. Çünkü onu öldürecek olan kişi ben olacağım.
Nasıl lan? Heh. He. Lan kaçma. Lan kaçtı. Lan şerefsiz. Bu mekanizmalar işe yaram. Zıplıyorum ben. Tamamdır. Sıradaki ölüm yolumuz kumlarla boğulma. Heh. Merhaba. Bu sefer öleceksin. Bu yollar neden işe yaramıyor? Bize gelince işe yarıyor, size gelince işe yaramıyor. Siz nasıl köylülersiniz ya? Bu sefer öleceksiniz ha. Çünkü örsler var. Bu da işe yaramazsa ben bir şey bilmiyorum yani. Şuraları iyice kapatalım da. Heh. İşte böyle. Dur ikinciyi de atayım. Bunda işe yaramazsa diye koymuştum. Ana bu kırıkmış lan. Bu ne bu? Suyla ölme, evet. Ve son ölüm yolumuz. Reis sen boğulmuyorsun herhalde. Heh, ölüyor. İşte bu. Şu kumlu ölme yolu işe yaramadı ama. Bu yol da işe yaramadı. Evet arkadaşlar. 6 ölüm yolumuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.